Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatta doğrusu seni gidi mağdur arkadaşım.
Ben Enes Batur.
Bugün seni büyük bir dertten kurtaracağım. Yayın mı açıyorsun? Sesin mi gitmiyor? Ba şey öyle bir şey yok tabii ki de, bana ne demeyeceğim.
Bana ne oğlum?
<laughs> Öyle bir şey demeyeceğim. Seni bu dertten kurtaracağım. Ben de dün gece yayın yaparken bu dertten kurtuldum. Daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Ya he.
Hey mi?
Ya he. Ya he. Tamam çok abarttım.
Berkay banlandı.
<laughs>
<laughs> Hissettim böyle.
Ara ara uçalım.
Arkadaşlar sizi bu dertten kurtaracağım. Ee, öncelikle yapmanız gereken tek şey İnterneti kapatmanız.
<laughs>
İnternetten araştırmayın bunu cidden. Ben o kadar çok araştırdım ki hiçbir şey bulamadım. En son şans eseri kendim buldum. Yani cidden şans eseri kendim buldum. Ee, eskiden şey vardı. Eskiden kullanılanlar bilir Streamlabs'i. İlk çıktığı zaman burada artıya tıklıyordun hocam. Burada Twitch'in ses ayarları vardı. Açıyordun oradan ayarlayıp kısabiliyordun. Onu kaldırmışlar. Ve bunu yapan hiç kimse yok. Videosunu anlatan hiç kimse yok. Bunun tek bir çözümü var. O da buradaki mikrofon yerimiz var ya, hani bak burada tatlış mikrofon var. Buna tıklayacaksın. Ya buna ben tıkladım, hatta oradan ben özelliklere girdim diyeceksin. Özellikle bir işimiz yok. Buranın Allah belasını versin. Buraya tıklayacaksın. Buradan filtreler diye bir yer var. Bak bak bak, bak gördün mü bak. Buradan filtre düzenle diyeceksin ve add filter ses yükseltmeyi ekleyeceksin. Kazancın burada.
Be, bela okuma bir daha.
Bunu artırıyorsun ve sesin yayında artıyor. Bu kadar basit. Cidden bu kadar basit. Bunu ya bunu yapt.
Tamam yeter kapat.
Ne, kapatayım mı videoyu? Hayır, videoyu kapatmayacağım.
Lan kapat yeter.
Milleti bilgilendireceğim. Millete anlatacağım. Çok şey anlatacağım millete.
Ya ben cenabet Berkay'ım kapat gitsin.
Evet, bu cenabet Berkay. Ee, arkadaşlar Streamlabs ya da Twitch hakkında bilmediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa alt yorumlara yazın. Ben sizlere bunları tek tek açıklarım. Hiç sıkıntı yok. Ve altta eğer başka bir şey biliyorsanız alta yazın ki diğer milleti bilgilendirelim arkadaşlar. Böyle böyle güzel bir tatlış tartışma ortamı ayarlayabiliriz. Onun dışında altta Twitch linkimiz var. Artık ona tıklayıp gel takip et bizi. Yayınlara katıl. Azıcık komedi gırgır şamata çevirelim. Ve onun dışında arkadaşlar altta Discord linkimiz de var. Ona tıkla gel. Bak şu an on bir K'yız, tamam mı? Hedefimiz yüz elli K. Oha, öyle bir hedef mi var? Hedefimiz yüksek. Ee, e, güzel burada konser, etkinlik, çekiliş, gırgır şamata goy goy, film gecesi gibi etkinliklerimiz var. Tıklayıp gelip katılabilirsin. Artıyeten e, Streamlabs temalarım laptopta, laptoptan buraya aktaracağım. Yeni bilgisayar aldım. E, buraya aktaracağım. Onları da sizlere yayınlayacağım. Siz de kullanabileceksiniz güzel bir şekilde. Ve onun dışında, onun dışında bak dışında, dışı değil duş. Ondan sonra uyarı kutusunu bilmeyenler için anlatayım. Burada artıya tıklayıp uyarı kutusunu, ha, bunu eklediğiniz zaman, tamam mı? Buna giriyorsunuz. Bakın burada tatlış tatlış mesela bit attıkları zaman ben de böyle çıkıyor. Niye? Ben bitleri henüz aktif etmedim. Bağış attıkları zaman bak böyle çıkıyor. Ü- ürün... Hayda. Abi Sen bittisin.
Bitti misin sen?
Abone attıkları zaman bak böyle oluyor. Okey. Takip ettikleri zaman da böyle oluyor. Bunları abi nasıl öyle yapabilirim diyorsanız hemen bunu açıklayayım. Bir tane göstereyim de önce.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hehe boy.
Si Optimus Prime.
Optimus Prime.
John sana kırk iki Türk lirası zınklattı.
Ha, bu, bu sesi aktif ettim.
This is a test donation for kırk iki Türk lirası.
Sesi aktif ettiğim için çok pişmanım. Çünkü şurada bak bak bak. Mikrofonu kapalı puşt var ya, bak bu puşt. Bu puşt. iki lira ata ata benim böyle ebemi ağlattı. Böyle ebem... Neyse söylemeyeceğim. Ya ben ben oturmuş oyun oynuyorum orada.
Vallahi bizden kork. Ben de yapacağım.
Ses kasmam lazım. C S G O'dayım. Bot yumuşak G yumuşak G yumuşak G B B B B deyip duruyor. Göt. Ee, pardon. Onun dışında
Ben de. Ben.
pano yerimiz var.
Ha.
Yani panoya tıklıyorsunuz hocam. Bu orada sizin yeriniz açılıyor. Hop açıldı. Burada hemen geliyorsunuz. Uyarı kutusuna tıklıyorsunuz. Tamam bak uyarı kutumuz biraz. Buradan işte adam takip ettiği zaman buraya gelip sen şuna tıklayıp ekle diyorsun, tamam mı? GIF ekliyorsun. GIF'i internetten bul indir. Müzik, müziği internetten bul indir. Ya da internette kesme siteleri var. Müziğin orasını kes. Buraya yükle. Sonra burayı kaydet. Gelmesi bir daha kaydet. Sonra gelir. Ee, öyle öyle ekle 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 ekleye yapabilirsiniz. Bu da küçük bir bilgilendirme olsun size. Mesela bizde paraşüt şeyi var. Adam bak, bak hemen bir ses geldi. Bak, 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 bak gelişe bak, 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 izle bak tam buradayım bak tam şuradayım. İzle. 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 <laughs> Nereye gittin? Gel. Gel. Şuraya. Gördün mü bak işte bak ya. Ya. Ben kazandım. Kolaydı. Çünkü tek ben varım. Onun dışında arkadaşlar böyle şeyler ekleyebilirsiniz. Böyle şeyleri ekleyerek güzel arkadaşlarınızla vakitler, tatlış günler geçirebilirsiniz. Ee, onun dışında cidden merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın da ben de açıklayayım yani. Sizlere anlatayım hocam. Bak sıkıldım. Abone de olmuyorsunuz bana zaten. Abone ol tuşuna bas bakayım. Bas bakayım. Bas. Bas sana hediye vereceğim bas. Adamsın lan sen. Aslanım benim. Değil mi? Basmadın şerefsiz. Ee, abone ol tuşuna basın. Belki diyeceğim bir şey var mı?
Allah'a emanet.
Oğlum videoyu kapatmam lazım. sekiz dakika beklememiz lazım. iki dakika daha durmamız lazım. iki dakika bir şey bul. <laughs>
Ha.
Evet.
G T A girin, hayatınızı yaşayın.
Ha G T A.
Yani. Abi muzaya bekliyorum. İki saattir gelmiyor. Araba aldım geldim ya.
Dur ben de açayım G T A'yı ya. H S mi yapacağız şey mi? Map falan mı?
Hey hey.
Map mi?
Hey.
Map.
O da olur.
Ha map yapacağız tamam abi.
Aha.
Berkay ikna etme şeklim.
Ben hemen ikna olurum.
Hemen hemen. Berkay bir buçuk dakika kaldı. Arkadaşlar.
Vallahi abi oyuna geldiğim zaman <laughs> oyuna geldiğim zaman bütün vücudum orta parmakla dolu.
Videoyu uzatıyorum şu an. Heh. Hayda.
Hı, çok olabilirsin. Bu piç Muzaffer nerede peki?
O Muzaffer'i tutacaksın. Kafasını kıracaksın.
Muzo. Garajda mısın lan? Garajdaysan Discord'da bana evet yaz.
Muzaffer şu an mikrofonu kapalı. Büyük ihtimalle aldı sigarasını gitti balkona. Sakin sakin içiyor. Orada yengeyle konuşuyor. Aşkım cidden ben bir şey yapmadım falan filan diyor.
Konuşsun ya bizim yayın. Ağlayacağım.
Ağlama yavrum. Ağlama. Kıyamam sana. Tipini.
<laughs> Olur. Ha.
Olur. Olur.
Ben de seni nasıl davet edeceğim buradan edeceğiz.
Ne? Hamile misin?
Evet. Nereden bildin?
Hayda. Hayda. Kimden?
Ha o belli değil.
<laughs>
<laughs> Ama belli değil.
Chat ne diyor bu chat?
Her, herkesten olabilir.
Bu kimden?
Herkesten olabilir.
Olsun o zaman.
dört beş tane.
Ne yaptın oğlum sen? Neyse. Konu çok ötelere gidiyor. Son yirmi saniye.
O, yirmi, on dokuz, on sekiz. Sayalım böyle geçsin zaman.
Bitsin ya. Bit artık ya. Eğer cidden buraya kadar izlediysen adamsın lan sen.
Ama bu oyundan çıktı.
Ya cidden adamsın ha.
Adam.
Seni seviyorum. Hadi öptüm seni.
Ben de.
Hadi bak sana güzel bir öpücük vereyim. Hadi bay bay.